Zaten <laughs> nereye çarptığımı fark ettim Furkan.
Sen ne var?
<laughs>
<laughs>
Oh, otobüse girdim ya.
Sağ ol, senin sayende döndüm. Ops. <laughs>
Otobüse çarptım.
Çarpışıyor arabalar oynuyorduk sanki.
Dur, arabanın motoru bozulacak. Lan yine.
Abi 3 arabayı sorun yok. Birinden biri illa sağlam kalır yani.
Bence işte
Dur lan, yol nerede? Ha, buradaymış.
Bir de üçü de bozuluyormuş var ya.
Bu gidişle
Oha, bu mavi arabadaki kim?
<laughs> ben. Osman Bey çarptırttı.
<laughs> Ya of be. Ya oğlum hadi lan.
ben vardım lan.
Dur itleme.
Ben vardım oğlum.
Ben şeyden gelemedim, Furkan'dan dolayı. Bak yine çarptı ya.
Yo. Ha bu görev. Bu görevi hiç sevmiyorum.
Yanlış yer. Uç! <laughs>
<laughs> Yanlış yer mi burası?
Lan.
Buradan yaya gidiyoruz oğlum. Yaya gidiyoruz buradan sonra.
<clears throat>
Gelsenize.
Arabaları burada bırakıyoruz nedense hep.
Yol oradan gösteriyor fail.
<laughs>
Lan bir saniye suya girdim. Tamam, burada turuk var, tüp lazım bize. Ya yine mi getirmedin be Doğan <laughs> ya?
Oo.
Abi
Abi kasayı toplayamıyorum tüpleri.
Aa bak Furkan, artık yerde yatanlara kafa atabiliyorum.
Kafa mı?
Bu ne yani ya?
Ha kafasına.
abi burada ne yapacağız?
Burada gezineceğiz işte böyle.
Ben sömürgecilik yapıyorum şurada.
Ya arabanın kasasına tüp koyamıyoruz mu gelirken?
Koyabiliyoruz.
Ya iyi o zaman bulalım birkaç tane giderken yolda atalım kasaya.
Değil mi? Lazım.
Boş gidip gelmekten.
Bak mesela burada iki tane var. Lan biriniz gitsin şey bulsun. Tüp.
Oha yok, tekme işlemedi lan adama.
<laughs> Sonra işler mi onu?
Of. Oha.
Ben tüp arıyorum vallahi, hiç uğraşamam. <laughs> Onu öldüreceğim zamanı tüp ararım daha iyi. Lan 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 lan. Enerjim bitti. Of, çok pis vurdu ha.
Burada tüp ne arasın lan?
Abi mutfağı falan yok mu otelin?
Inventory.
Ha benim içeceğe ihtiyacım var.
Lan.
Osman şu an Turp sana geldi.
Tamam tamam, gördüm. Ben tüp arıyorum.
Benim içeceğe ihtiyacım var. Ben şeydeyim. Bu neydi lan bu? Otelin önündeyim.
Tamam.
Ha, dur, biz hepimiz oradayız. Önemli olan tüp nerede?
Abi siz arkasındasınız, ben önündeyim.
Hava mı atıyorsun yani?
Asiktir, burada bir tane daha turp var. Abi içecek arıyorum da içecek yok.
Of çok iyi konu.
Ben şurada bir yerde tüp görmüştüm ya. Olmadı arabayla gidelim alalım tüpü gelelim.
Abi
Vallahi bas git. Yani bas git.
araba da orada, şey de orada.
Ya sanırım arabaların orada vardı tüp ya.
Ben burada
Bir dakika ben bir yerde görmüştüm ya.
Abi zombiler kovalıyor.
Yolda gelirken görmüştüm ben.
<laughs> yalnız hepimiz tüp arıyoruz ha.
Ne yapacağız abi başka?
Abi valizlerden tüp çıkmıyor biliyorsun değil mi Osman?
Ya biliyorum da işe yarar şeyler de çıkmıyor değil.
<laughs>
Abi mavi araba kimin de onu alacağım.
O
Abi benim al, izin veriyorum. Anahtarı
Ya da boş ver ya, duman çıkıyor ondan. Benimki sapasağlam duruyor. Aa benimkinden de çıkıyormuş o. Ha ben gidiyorum tüp alıp geliyorum. Kaç tane bulursam iyidir. Dönmüyor lan. Ha döndü.
Ben öldüm, bakalım nerede spawn olacağım.
otelin içinde de tüp yok.
Otelin içine girebiliyoruz mu?
Hayır lan şeyde yani. O kafelerin bulunduğu noktada. Bilerek mi koymamışlar?
Ya biz onları öldürüp de ne yapacağız?
Görev o.
Hay Allah.
Onu öldürmek sanırsam.
Yok abi tüp yok. Benzinliğe geldim ben.
Elimde olsa bizim Range Rover'ı götüreceğim oraya.
Abi bu arabayla
Aa anahtar buldum kanka. Gold Driver diyor. Altın şey mi? Altın sürü.
geri geri gidilmiyor ya.
Ya bir tane anahtar var. Anahtar şeyde, Turk'ta.
Var, hayır ben bir tane buldum. Bir tane anahtar buldum ben kanka.
Gel aç bakayım şu kapıyı o zaman. Nereden buldun?
Oha zombi içime girdi.
Bir yerden buldum.
Bana öldürmeye çalışıyorum.
Abi ben nerelere geldim böyle belli değil.
Ya kim arıyor kartlar?
Oh çarptım. Valla araba bozulursa yandım ha. Çok uzaklaştım baya.
Osman hangi kapıyı diyorsun?
Bug'a girdiler lan. Canları fullendi ya.
Abi zaten durdukça onların canları fulleniyor.
Hayır. Geriye kaçtım. Geriye doğru çektim kendime doğru.
Osman hangi kapıyı diyorsun?
Sağ bak, senin o tarafta oldun.
Bu kapıyı mı?
Açılıyor mu?
Hayır.
O kartla açılıyor. Furkan arkadan sen de vur ya bir zahmet. Hep ben...
Ha tüpten vazgeçtik ya.
Ya Furkan benim gibi olamayacaksın bak.
Ya abi bir şey diyeceğim. Biz neden bunu yapmadık daha önce? Bir dakika. Şöyle bir şey uygulasak olmuyor mu?
Ne, nasıl bir şey?
Şöyle bir şey. Çıkın. Aa gitmiyor araba. Araba... Ah be. Araba gitseydi var ya çok iyi olurdu ya. Aa gidiyor bir dakika. Şuradan çıkartayım şunu.
Ben öldüm.
Arabanın hali kalmadı.
Oh tamam dur, ben iki canla bayağı idare ettim abi.
Aa araba girmiyor ya. Araba gireydi iyiydi.
Aynen.
Birini öldürdüm.
İyi. Kaldı bir tane.
Kafasına ben...
Doğanay o de öldüm be.
Aa!
Öldü Doğanay'la.
Oha!
<laughs> Neye uğradığını şaşırdı yazık. Ben öldüm. 390 dolar kaybettim.
Ben de öldüm.
Neyse şimdi öldürürüm onu ama.
Kaç kaybettin?
390.
Ben 338 abi.
Ah!
Kaç emaneti fırlatayım kafasına. Abi işlemiyor ya, işlemiyor ya. Ver lan bıçağımı bana. Lan tekme işlemiyor buna.
İşliyor işliyor. 47 47 götürüyor. <laughs> Az bir sen tekme atıyorum ben. Hadi hadi. Sen de.
Aa! Aa!
Ay dur, tekme enerjim bitti.
Aa! Aa! Oha 102 vurdum lan. 127 vurdum. 222.
Tamam dur, yerdekiler benim, sulanma. Neredeler ki? Ya lanet olsun.
Alınmıyor.
Nerede?
Abi öldüm. Bitti mi şimdi görev?
Şu çantalardan. Ha bak yerde kart var. Ha onu alacağız.
Aldım onu.
Keşke oyalasaydık ya. Furkan gel, seni bekliyoruz. B'ye bas falan.
Ne oldu? Açtık kapıyı da. Ha bu alan içine Furkan'ın da girmesi lazım. Furkan nerede ki?
Geliyorum geliyorum.
Oha abi nerede doğdun sen?
Ben bilmiyorum ya, öldüm bir yerlerde doğdum işte. Geliyorum ben. 55 metre var. 55 adım.
Ya ben buraya arabayı sokmaya çalıştım bir de var ya, araba bavulları bile ezip de geçemiyor yani o kadar.
Dandik.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Geliyor.
Ay.
Oh be.
Oo iyi.
Osman kaç dakika oldu?
40 dakika artı 10 dakika falan. Ha. Neredesiniz lan?
Bizsiz devam edeceksin.
Furkan nerede?
Ben yokum.
Niye?
Ben sizinle oynamam.
Geldin ya lan işte. Asansörü kıçını başını topla.
Abi gölgeler çok güzel olmuş yalnız oyunda.
Abi.
Aynen.
Oyunda gölgeler çok güzel olmuş.
İnceyi anladı.
Kim?
Dur intercom. Hey, kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz? Kameraları görüyor musunuz diyor. Ah, gerisini okuyamadım.
Kameralar nerede lan?
Kameralardan sizi görüyorum diyor da olabilir.
Kamera var mı ki?
Bence öyle diyor.
Ben görmedim kamera. Abi bir şey diyeceğim.
Beyler canınızı falan doldu bu arada.
Aa bataryaymış ha, anladım tam. Ben de şey diyordum. Tam şey diyecektim. Bilgisayarların içinden para saklayan, yani hangi salaklar para saklar diyordum da. Şeymiş, bataryaymış o, daha yeni okudum.
Para çıkmıyor. Başka şeyler de çıkıyor ya.
Ops. Yanımdan gelsenize.
Elde. Hop, kapattım seni Osman oraya.
Zombiyle baş başa.
Oy bu ne lan?
O 872 vurdum lan. Zombiye.
Ben bir kitap buldum.
Furkan o sende. Ben de şuradakini alıyorum.
Tamam.
Kolu koptu lan tekme atınca.
Burada ne var? Pilki sayar var. Aa kafe gibi bir yere geldim ben. Hayır sakın ha. Hayır. Aa bir dakika. Ben sopamı istiyorum.
Dur bekle bende. Ben kafa lan ne yaptım?
Şişko.
Ha, burada çok alkol var. Oğlum ne oluyor lan?
Aa bakın buldum.
Ne buldun?
Gelin adamı buldum. Neyi bulacağım?
Neredesin ki?
Abi niye bizden önce önce gidiyorsun?
Abi
Oha burası.
Aa.
önce mi gidiyorum?
Ben burası karanlık diye girmedim.
<laughs> Abi.
Lan gelmeyin. Aa burası mıymış? <laughs>
Burası.
Abi orası mıymış? Ben de
Abi gel Furkan gel.
Osman atladı diye <laughs>
Aa bak kamera, bak bak kamerayı kırayım mı?
kır göremesin bizi.
Kırılmıyor lan.
Bu ne lan?
Ya of yine mi?
Tüp var mı tüp?
Tüp tüp burada vardır tüp.
Ha burada yoksa zaten hiçbir yerde olmasın.
Mutfak yok.
Yoktur yani.
Tüm tüpleri kullan.
Hop! Oh, bir tekme koydum vallahi ben.
O sende Doğanay.
Al, ikisini de aldım ben abi.
Abi bırak turubu murubu, gel yoldan devam et Osman.
Aynen ya. Turup öldürmeyin abi, bırakın. Görevlerde öldürelim sadece.
Yoldayım bak ben. Doğanay gel.
Abi, geldim. Uğraşılmaz turuklara ya. Çok zaman alıyor.
Furkan.
Efendim.
Şeye gidince, Life Tower'a gidince bir yan görevlere bakalım, silah tabanca falan veren görevler var mı?
Tamam.
Ha aynen aynen. Abi silah tabanca lazım yani artık. Mermisi kolay bulunuyor mu onların?
Hiç. Yani şimdi bulunmaz.
Ya işte silah alınca.
Bir dahaki şeyde buluyor artta.
O siktir. O ne lan?
<laughs> Nasıl durdurdum var ya. <laughs> Nasıl korktun ama.
Abi iki tane birden koşuyordu. Aa bir taneymiş.
Karşıda var bir tane.
O sende Osman. Bir tane mi senin gözlerine ben.
<laughs> Ya yan yana duruyorlarmış. Bu teyzeyle teyze değilmiş lan, amcaymış. Zenci piç.
Aa repair oley.
Şimdi bana ırkçı diyecekler, öyle söz gelişi söyledim. <laughs>
Şimdi başka?
Şu bir repair şey kalmış.
Aa şurada kapı var. Açtım bu kapıyı. Aa, oy, kapa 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 kapa.
Aç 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 aç, bir şey olmaz.
Ah. Oha! Havuza attı lan beni.
Oha.
Aa, havuzdan nasıl çıkacağım? Zıplayarak çıkıyor mu?
Ben hala şeye basıyorum.
Beyler herkes havuza insin. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ah kapı çaldı. Baksana Berkcan kapıya. Ya da gel gel. Gel sen oyna 2 dakika ben hemen.
Kafasına vur, kafasına.
Yürü Osman, yola devam.
Bekle. Tamam öldü.
Abi bir şey diyeceğim ben onu diyordum. Kapı çaldı o sırada. Benim bildiğim havuzun yanında şezlong olur. Bunda yatak var. Hem de çift kişilik.
Yatak mı?
Hadi gelin.
Oha. Cidden lan. İnsanlar buraya ıslak ıslak. Bak kapıyı da kapatıyorlar arkadan.
Osman, milletin fantezisini eleştirme.
<laughs> Havuz başında eşcinsellik mi diye bir oyunda diyorduk ya. Neydi lan? Ha, eşcinsellik nereden çıktı? Mankenlik mi? Aynen öyle bir şey vardı.
Lan nereye gitti?
Hatırlamıyorsunuz mu lan?
Yo, ben hatırlayamadım.
Taklit yapma oyunu yapıyorduk hani.
Ha, personal ID. Personal.
Hadi beyler yürü.
Tamam, ben tuvaletleri temizledim.
Hadi be ya. Neredesin ki?
Ben şey olarak temizledim.
Osman gel bak.
Zombilerden temizledim.
<laughs> Tuvaletleri temizledim.
Oha, bıçak varmış. Emaneti çekti lan bana. Sen kimsin lan?
Zombilerde de şey de var mı? Alet de oluyor mu?
Oha. Çok iyiymiş. Buna bir update basarsam.
Oo, burası çok şekil la.
Yukarı.
Sus, kırarım ağzını zombi.
Sessiz dedi. Merdivenlerden sessiz çıkın dedi. Biz valla. Neyse bu
Ya ne sessiz ya. Aa bu camlar kırılıyor biliyor musunuz mu?
yerdekiler de mi?
Yandakiler.
Abi yerdekileri kırmayın.
Bence basalım.
Dur bakayım kırılacak mı? Kırılmıyor abi yerdekiler.
Bence yürüyün. Ben kapıyı kırıyorum.
Abi hiç aldırış etmeyin zombileri, direkt dal.
Kır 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 kır. Arkayı ben temizliyorum.
Kapıyı kırdım, çabuk gelin.
Gelin kapatalım hemen. Osman gir, hemen kapatacağım.
Ya! <laughs>
Osman girmeden kapatsaydım keşke.
Burada adam var.
Aa burada Ken var.
Kendinden görev alayım. Kendi morfine ihtiyacım var diyor. Yani şey morfin kit nerede? Tamam, anladım. <laughs> Morfin basacağız adama.
Biraz da demir boruyla dalacağım ben.
7975 mi?
Aa, bozulmuş bu ya.
Aa.
Oha.
Ne oluyor?
Beyler yol burada. Girin içeri.
Neredesiniz ki?
Lan! Eyvah eyvah.
Oy! Oy!
<laughs>
Abi.
<laughs>
Lan! Öldüm ya.
Öldüm. Ben de öldüm.
Abi camdan bak geçti ses geldi.
Abi ben de öleceğim, çabuk olun.
Tülü açtı rüzgar, ona bakarken öldüm.
<laughs>
Bir bak, bir döndüm. O şeyi gördüm. Hayvan gibi yaratık. Abi ben nasıl geçeceğim buradan?
Kapıyı kapattım ben.
Allah ben geçtim.
Gel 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 Doğanay.
Kaç kaç.
Kaç. Kapat kapıyı.
Kapat. Kapat. Ha.
Tamam.
Buldum morfini. Aldım.
Tamam, o zaman şimdi geri gidiyoruz.
Abi geri nasıl gideceğiz?
<laughs> Durun ya, şuralarda çikolata mukolata yok mu?
Var.
Yiyelim. Ben gözlerim kararır.
Hadi sizden uzaklaştırıyorum. Geç geç geç. Salak yapma öyle.
Abi nasıl uzaklaştırdın? Zaten kapıyı geçecekmişsin.
<laughs> Furkan nasıl bir geçiş lan o, hiç fark etmedim.
Lan oğlum kaldım burada lan.
<laughs> Çaktırmadan Osman.
Adam...
Aa! Aa, gene vurdu ya.
Bu iyi oldu diyor.
Aa çıktım çıktım, kapa kapıyı kapa.
<laughs> Alaka.
Kapattım.
<laughs> Yine oradan gideceğiz.
<laughs> Gene oraya gidiyoruz.
Yine mi oraya gideceğiz?
<laughs> Hayır hayır, tamam.
Abi ben girmem bu sefer.
<laughs> Bu sefer soldan.
Tamam.
Dead Island'ın yeni oyunu bu ay çıkıyormuş galiba.
Hadi be.
Evet, Nisan 27 mi 26 mı ne?
Abi ben eğer ucuz olursa alırım.
O zaman anca daha bu seriyi koyacağız Furkan. Left 4 Dead yok.
Anca bu seri
7975 vurdum, gördünüz mü?
Oha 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 oha.
derken Left 4 Dead yok ya derken yani nasıl? Anla.
Ya Left 4 Dead'i sonra çekeriz. Riptire'dan sonra.
Ha, Riptire'ı ama hepimiz alabileceğiz mi? O da var.
Biz alacağız Furkan'la kesin.
Furkan dedi ya ben bu bilgisayarı almam diye.
Ha. Can you run it'ten şey yapar ya.
Abi
Bence kaldırmaz abi. Bundan sonraki çıkacak oyunlar zaten hep DirectX 11 üzerine çıkıyor.
11 üzerine şeyi oynadım sanki ben. Saints Row 11 üzerine oynadım.
Abi DirectX 11 o anlamda değil. Bak mesela sen şimdi şey oynayamazsın. Crysis 3'ü ne bileyim şimdi çıkacak BF4'ü oynayamazsın mesela.
Yani.
Onları diyorum. Yani direkt DirectX 11 destekli kartlar. DirectX 11 zaten yükleyebiliyorsun. O yönden sorun yok.
Hadi beyler çabuk koşun.
Tamam geliyorum şuradaki zombileri öldürmeden.
Ben geliyorum da ben sarhoş gibi bir şey oldum ya. Değişik bir şeyler oldu bana. Oo, eyvah benim şeyim bitiyor.
Ne?
İngiliz anahtarımın canı bitiyor.
Repair basarsın. Bu ne ya?
Ben demir çubuk kullanıyorum şu an. Mecburen. Pat pat sesler geliyor mu? Dışarıdan biri odun kırıyor herhalde de.
Hayır. Oh. Tamam.
Abi nasıl açacağız bu kapıyı?
Ben açacağım şimdi.
Açtım açtım tamam.
Kart almamız lazım şeyden.
Kurtar.
Abi ileride bir tane adam var yoksa. Ha o adammış. Gel lan buraya.
Benim bir şeye ihtiyacım var ya. Yiyecek bir şey.
Ne haber George?
Benim de yiyeceğe ihtiyacım var. Aa var burada var enerji içeceği var.
Enerji içeceği 5 dolar aldım ya. İçim acıdı.
Abi ver. Ne olacak 5 dolardan.
Bir saniye şunu bulsam böyle.
Veriyorum ben şeyi. Veriyorum ben görevi.
Bir saniye geldim geldim. Bir saniye dur.
Sanayi gibi ya. Arkada bir şeyler kesiyorlar. Abi görev vereyim mi?
Hayır dur, repair basıyorum.